Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda arkadaşlar artık ben Brookhaven'dan bıktım. Artık ben Brookhaven yerine kocaman haritada bir oyunu oynuyorum arkadaşlar. Bu oyunun adı e, açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Açıklama kısmında oyunun ismini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu oyunda arkadaşlar çok büyük bir harita var. Yani bence Brookhaven'dan güzel. Telefonumuz var arkadaşlar şurada. Ee, sonra burada bakın bir sürü tuş var. Mesela arama tuşu. Mesela buradan kimi arayabiliyorum bilmiyorum. Buraya numara yazıyoruz ama bunu bilmiyorum. İşte mesela ben şu buradaki kişiye böyle mesaj yazıyorum. Selam yazıyorum mesela. İşte böyle. Böyle işte mesajlaşıyoruz arkadaşlar. Hmm, sonra ne yapabiliyoruz? Ar- arayabiliyoruz ama ar- arayınca hiçbir şey değişmiyor. Mesela dur bir dakika. Open hoş. Ha. Bakın burada insanları arayabiliyorum. Arıyorum mesela. Böyle bakın arıyorum. Açacak mı? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın açtım şu anda ama hiç hiçbir şekilde böyle bir şey olmuyor. Sadece böyle konuşabiliyoruz. Sadece böyle telefonda bakabiliyoruz. Sonra kapatma tuşuna basarak da oluyor arkadaşlar. Ve, ve telefonda daha çok şey var. Havaya bakıyoruz. Bu aralar zaten hava çok sıcak. Bu oyunda yetmiş derece gösteriyor ama gerçekte yetmiş derece olsa sanırım yanabiliriz. Evet. Oyunlara gidiyorum. Burada bir sürü oyun var. Mesela şu kuş oyununa girelim. Baş, başlatıyorum. Bakın böyle. Ya bu şey oyunundan ya. Böyle işte böyle. Bu gel bunun da gerçek oyunu da var. Niye ben hep yeniliyorum ya? Tamam. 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 Arkadaşlar biz galiba Roblox oynamıyoruz. Kuş oyunu oynuyoruz her neyse. O haritayı büyük ihtimal çok şey yapamadığımız için bize böyle kocaman bir harita yapmışlar. Ev çağırmak için de şöyle ev yerlerine gidiyoruz. Mesela kendime ben böyle haritadan böyle bakabiliyorum. Mesela ben şu anda e, buraya gitmek istiyorum. Teleporta basıyorum. Yes diyorum. Sonra gidiyorum. Bakın burada işte yani Brookhaven'dan çok gelişmiş bir oyun bu. Baksanıza arkadaşlar, Brookhaven'dan çok gelişmiş bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz isterseniz. Bakın Brookhaven'dan çok gelişmiş bir oyun. Tuşlara bastığımda bir şey olmuyor ama olsun. Şeyden daha iyi. Bakın buradan böyle motor falan sürebiliyoruz. Bunun aynısı gerçek hayatta da var. Yani çok benzetmişler. Güzel olmuş. Yani ben oyunun her yerine baksam video neredeyse yarım saat falan olabilir. Çok fazla. Ev arıyorum mesela. Ev alacağım.
Cam. Ee, ne diyor? Ev kalmamış mı? Ha yok kalmamış falan demiyor. İşte böyle insanlar ev çağırıyor. Ben de mesela boş bir ev çağırayım. Evet. Bu da Brookhaven gibi işte böyle paralı premiumlu şey var. Mesela şu ev paralı. Yeni ev gelmiş bir tane. Bu ev yeni ev. Yeni ev gelmiş. Bakalım zaten sıcaktan insanlar yani havuzlu bir tane ev yapmış güzel. Sonra ev tuşuna bastığımda şurada üstte delete yazıyor. Orada silme tuşu var. Go to home ev ışınlanma tuşu. Sonra burada evi kilitleme tuşu var. Şu anda açık. Şimdi kilitledim arkada. Pardon. Şimdi kilitlendi arkadaşlar. Sadece ama ben açabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de şunu fark ettim. Denize dalınca ne oluyor ya? Değişik bir şey oluyor denize dalınca. Baksanıza eve böyle bir şekilde girebiliyor muyum? Yok giremiyorum. E, yani arkadaşlar altında böyle değişik değişik böyle bir şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oba baksanıza şuna ya, aynı gibi. Ben buradan çıkamam büyük ihtimalle. Bu yüzden eve ışınlanayım. Dur. Ev ev heh, go to home. Tamam geldim. Mesela arkadaşlar şöyle bir ayrıntıyı da fark ettim. Bu ayrıntı çok güzelmiş yani. Şimdi arkadaşlar bakın biri sizin evin, evinize geldi sayalım. Şurada bakın arkadaşlar şu zil tuşu okla işaret edilmiş lazım. Lazım arkadaşlar dur. Hay, dur. Ben unuttum hangi zil tuşuydu? Ha şu. Tamam. Ee, şu zil tuşuna basıyoruz. Sonra bakın hemen telefonuma mesaj geldi. Biri senin zilini çalıyor diye bakın. Burada böyle arkadaşlar gözüküyor. Ev kameralarına bakıyorum. Arkadaşlar başkalarının evine çalınca ben kendi evime çaldım arkadaşlar. Öyle oluyor. Şimdi böyle yine çaldım mesela. Bakın işte kendi telefonuma mesaj geliyor. Yani biri işte şeyini çalıyor diye. Bakın ben kendim böyle görebiliyorum. Biri zilinizi çalırsa hemen telefona mesaj geliyor. Öyle. Yani Brookhaven'dan bence güzel bir, çok güzel bir oyun. Oyunda çok gezilecek bir yer var gerçekten. Şimdi ne yapalım? E, mesela haritaya gidelim. Ne yapalım şimdi? Mesela alışveriş dükkanı gidelim. Evet. Bu sefer <coughs> Hay bana ne oldu ya? Hı. Bakın arkadaşlar. Hmm, burada böyle işte istediğimizi alabiliyoruz. Dokunarak alabiliyoruz. Mesela kokulu kolaya tıkladım, aldım. Silelim şunu. Mesela bakın burada bir sürü şey var. Arkadaşlar top var. Bunu hep bunu hepimiz taşıyamadığımız için bize şöyle bir şey veriyorlar. İşte şöyle bir şey. Bakın sepet veriyorlar bize. Ya şu sepetten alabiliyoruz ya da dışarıdaki alışveriş sepetinden alabiliyoruz. Ben mesela dışarıda bir tane alışveriş sepeti alayım. Yani oyun çok gelişmiş ya.
Mesela ben bir tane karpuz alayım. Tıkladım. Hemen bak sepetime geldi. Bir tane limon alayım. Hop. Oyunda çok güzel rol, rol yapabiliriz arkadaşlar. Bir tane su su suyum kalmadı diyelim eve. Bir tane işte ne alayım derim. Bir tane makarna, bu değişik bir şey aldım arkadaşlar. Sonra işte biri rol yapar, işte kasada durar. Sonra sonra o kişi mesela e, envantere, envantere gelir. Sonra şey basar. Ay, telefona girer. Sonra işte items tuşuna basar. Sonra burada bir sürü eşya var. Burada bir de para vardı diye hatırlıyorum ama evet, burada işte rol yaparsınız. Alın, al dersiniz. Aa, bu da param dersiniz. Ama oyunda şöyle bir şey var. Sadece bir tane eşya taşıyabiliyoruz. Alın da sonra parayı alır. Ama şu anda benim eşyam gitti. Çünkü para aldım elime, o yüzden. Arkadaşlar öyle oldu. Evet, çıkalım, daha çok gezilecek yer. Mesela yine harita gireyim. Daha çok yer var. Mesela nereye gidelim? Hmm, insanların zilini çalalım mesela. Evet, insanların zilini çalalım. Bakalım ne olacak. Evet evet evet. Bir de beni görmesinler. Şöyle. Çaldım çaldım. Kaç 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 kaç. Çaldım şu anda. İnsanın zilini. Bakıyor mu acaba bilmiyorum ki. Bir de evine ışınlanıyormuş. Şöyle bu evini açık mı unutmuş? Evet, açık. Evet, acaba burada biri var mı? Evet, bakalım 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 bakalım. Evet, burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Oyunun ismi açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Abo, kilitledi mi bu? Ha, yok, tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.